Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugün sizlerden gelen yoğun istek ve sorular nedeniyle bu videoyu hazırlamak istedim. Öncelikle Dreame uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Dreame'de bonus nasıl kazanılır? Bonus nasıl uygulamaya koyulur? Yani kilitli hikayeyi nasıl okuruz? Konumuz bu arkadaşlar. Öncelikle güncelleme geldiğinden beri Dreame'de çok farklı olaylar oluşuyor arkadaşlar. Çünkü bonus kazanma şeyi çok farklılaştı. Kullanım olayı da çok farklılaştı. Ön, e, Reward'a giriyoruz arkadaşlar. Burada e, Reward sizin bonuslarınızın olduğu yeri gösteriyor. Nasıl bonus kazanacağınıza dair size bilgi veriyor, yöntem gösteriyor, yol gösteriyor. İlk girişinizde arkadaşlar şurada çekim more yazıyor ya. Buraya giriş bonusu alın diyor. Yani giriş yapın yazar. Giriş yapın yazdıktan sonra gördüğünüz gibi ben daha önce giriş yaptığım için gün içinde dört bonus kazanmışım. Bu bonus altın bonus arkadaşlar. Şurada bakın altın bonus ve bronz bonus. Mor bonus da diyebiliriz. Yani ben genelde belki videoda mor bonus diyebilirim. Bronz demeyi unutabilirim. Şimdiden bilginiz olsun. Burada size yöntem gösteriyor arkadaşlar. Diyor ki size on dört, on dört tane video izleyeceksiniz. Ben az önce iki tane video izledim. Biraz uzun süreleri olduğu için e, videoya eklemek istemedim. Şurada çekim mordan tıklıyorsunuz. Size videolar açılıyor. Bu videolar genelde reklam videolar. İster öyle kazanırsınız, ister okuyarak kazanırsınız. Sizin bileceğiniz bir şey. Ee, video biter bitmez size bonusunuz geliyor. Yani altın bonusunuz geliyor. Tekrar aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada tekrardan size e, ne yapmanız gerektiği gösteriliyor. Mesela kırk sekiz bonus kazanabilecek durumda e, olabilirsiniz. Bunlar da reklamla alakalı ve okumayla alakalı olanlar var. Gördüğünüz gibi. Ben genelde e, okumayı seçtiğim için okumayla alakalı bonuslar alıyorum. Ve şanslı çekiliş var arkadaşlar. Çekilişe katılıyoruz. Bugün de e, birkaç kez yapılabiliyor. Bunu da söyleyeyim. E, süper çekiliş dediğiniz arkadaşlar e, burada çekilişe katıl derseniz sizi satın alma sayfasına yönlendiriyor. Veya buradaki herhangi bir e, kısma gönderiyor. Burada sizin kazandıklarınızla alakalı veya nasıl kazanabileceğinizle alakalı şeyler var. E, tekrar birinci çekilişteyim ben. Göründüğü üzere jetonları yönlendirdi bizi ve bu jetonlarda işte para karşılığı bu. Siz istemediğiniz sürece sizden para çekmezler. Bunu her sefer, her seferinde söylüyorum. Çünkü çok soru geliyor. Bizim iste, istemeden bizden para alabilirler. Ücretli hikayeler okurken diyorlar. Alamazlar. Siz kart bilgilerinizi vermediğiniz sürece alamazlar arkadaşlar. Şimdi normale geçiyoruz biz arkadaşlar. Ben genelde normal çekiliş yapıyorum.
Çekiliş diyelim arkadaşlar. Buradan size ne kazandırdığınızı gösteriyor. Tebrikler diyor. Kitap kuponu kazandınız. yüzde on kitap kuponu kazandınız. Çıkalım. Tekrar çekiliş yap diyelim. Bakalım verecek mi? Çünkü daha önceden çekiliş yaptım ben. Veriyor. Bu da herhalde bugünün şansı. Göründüğü üzere doksan bronz kazanmışım arkadaşlar. İster tekrar çekin, ister e, seksen bronz. Bu kadar benim için yeterli arkadaşlar video için. Hemen geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar benim kazandığım bonusum gördüğünüz gibi burada yüz seksen iki bronz bonusum oldu. Ve bu soru bana çok geldi arkadaşlar. Şöyle yapayım. Daha doğrusu biraz aşağı. E, maalesef e, bunu yapabilmek için iki telefon kullanmak zorundayım. Çünkü e, ana ekran alınmıyor. Yani ekran görüntüsü alamıyoruz. Site bunu engelliyor kopyalama yapmak için. Yani kopyalama yapılmasını engellemek için, daha doğrusu böyle söyleyeyim. Ve e, bonusa giriyoruz arkadaşlar buradan. seksen, yüz seksen iki bonusuma. Asıl e, ben bu bonusu kullanamıyorum. Nasıl olacak? Ne yapacağım? İşte niye ben bu kadar işte bonusları aldım da niye kullanamıyorum diyen birçok okuyucu yorum yaptı. Bu yüzden size bunu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Çünkü bu bonusu kullanabilmeniz için bunu altına çevirmeniz lazım arkadaşlar. Size e, bonusa girdiğinizde size böyle bir sayfa geliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın ne diyor. elli bonus, yani elli bronz bonusa beş altın veriyorlar. Veya yüz elliye on beş bonus, on beş altın bonus veriyorlar. Haftanın buradan siz kendiniz artık karar vereceksiniz. Benim şu an yüz seksen iki bronzum var ya, yüz elli alabilirim. Tebrikler diyor. on beş altın bonus aldım ben. Kütüphaneye gidelim arkadaşlar. Buradan okumak istediğim bir hikaye. Kendi hikayeme giriyorum arkadaşlar. Ya da bonusumu ya boş yere kullanmayayım. Çünkü kendi sayfam olduğu için bana bir katkısı olmuyor. Herhangi bir şu galiba kilitli hikayeydi. Buradan arkadaşlar kilitliye geliyoruz. Mesela nişan bölümüne geliyorum. Bu bölümün kilidini diyor aç diyor, dokuz jetonun gidecek diyor. Önceki fiyat on jetonmuş. yüzde on indirim kupon kazandım ya ben çekilişte. O yüzden böyle bir şey geldi bana. Yani bir teklif geldi bana. Tamam dedim. Şurada arkadaşlar bakın otomatik kilit açma diyor. Burayı sakın yani şöyle yapmayın. Çünkü böyle yaparsanız sizin bütün bonuslarınız gider. İstemeseniz de gider. Yani bölüm atladıkça bonuslarınız gider. Olmuyor yani bonusunuz yoksa da bir şey olmaz ama yine de siz orayı kapalı tutun. Ee, ben kullanıyorum diyorum. Mesela jeton şu anda gördüğünüz gibi bölüm açık değil. Kullanıyorum diyorum. Yani benim dokuz jetonum gitti.
Bu şekilde e, bölüm açılıyor. Bölümü okuyorum. Şu anda buradan çıkayım çünkü ceza e, videoya ceza yiyorlar içerik gösterdiğim için. Geri geldim. E, bu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kısaca. Mesela e, az önce ben okuma yaparak demiştim. Ücretsiz hikayeleri okuyarak yapıyorum. Mesela ben kendi hikayemi açıyorum. Bu ücretsiz bir hikayedir arkadaşlar. İsterseniz okuyabilirsiniz. Burada şu kısımda diyor ki beş dakika oku, sana on beş bonus vereceğim veya yirmi bonus vereceğim. Burada artı, az önce on beş bonustu. Ee, tekrar tekrar okudukça mesela on beş dakika oku diyor. yirmi bonus, yirmi bonus vereceğim. Bunlar bronz bonuslar arkadaşlar. doksan dakika oku diyor. yüz bonus vereceğim size. Mesela işte otuz dakika oku, otuz bonus vereceğim. Ben az önce beş dakika okuduğum için bana on beş bonus verdi. Yani şurada göstereyim. En son en alt kısımda zaten gösteriliyor. Check-in yani giriş yaptığımda zaten dört altın bonus aldım ben. on beş yani beş dakika okuyunca da on beş bonusum alındı. Ben az önce e, ne yapmıştım? yüz elli bronza kendime altın almıştım değil mi arkadaşlar? Tekrar geliyoruz. Geri geleyim. Şurada Rewards'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi ben e, on beş bonus daha aldığım için bu kırk yedinin içine bonuslara girelim. Puan kaydına girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş şey bronz almışım. beş dakika okumuşum. on beş bronz almışım arkadaşlar. Geri geliyoruz. Tekliflerde şu anda benim e, kırk yedi olduğu için eğer şey olsaydı burada mesela kırk yedi değil de elli olsaydı buradan beş altın daha alabiliyordum. Dediğim gibi bronzları kullanabilmeniz için en az altı yani en az elli bronzunuz olması lazım ve onu altına çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Altına çevirdiğinizde de bunu hikaye kilit açmak için kullanabilirsiniz. Ve buradaki görevler çekim orada. Burada videoları izleyerek size e, bugün boyunca mesela artı sekiz diyor. dört artı sekiz on iki altın bonus kullanab yani on iki altın bonus kazanabiliyorsunuz. E, şimdilik e, bu kadar arkadaşlar. Şu anda size başka e, gösterebileceğim buradaki görevler zaten belli. Ve size ne kadar e, mesela beş gün kaldı diyor. Bir bonus kazanabilmek için beş gününüz kaldı diyor. Gün sayısı veriyor size kullanmanız için. Günlük okuma ödülleriniz var. Mesela şimdi oku diyor. Tekrar okuyalım. Buradan ücretsiz yani kütüphanenize yönlendiriyor sizi. Ücretsiz hikayeye giriyorsunuz ve size ücretsiz hikaye okuduğunuz dakika boyunca size bonus veriyor. Gördüğünüz gibi şurada dokuz dakika boyunca okuyun diyor. yirmi puan kazanın diyor arkadaşlar. Bunu e, Başka bir şey anlatacağım yok. Çünkü bana sadece işte e, bonus nasıl kazanılır, kilitli hikaye nasıl açılır ve açılan e, kilit tekrardan kullanılabilir mi? Arkadaşlar bununla ilgili şu anda bir bilgim yok. Çünkü e, bazı arkadaşlar bir farazidir. Yani bazı arkadaşlar işte ben kilidini açtım da sonradan okuyamadım diyor. Çoğunlukla arkadaşlar e, hikayelerde kilitli kilit nasıl açılır onu sormuşsunuz. Onu anlatmaya çalıştım. E, en son dediğim gibi bonuslarınıza dikkat ediyorsunuz. Bonuslarınızı kullanabilmek için muhakkak altına çevirmeniz gerekiyor. Ve, e, ister parayla satın alın ister almayın. Genellikle bizim insanımız parayla satın almak istemez. Ücretsiz, e, ücretli hikayeleri. O yüzden bronz bonuslarınızı altına çevirme yöntemini de gösterdim size arkadaşlar. Bronz bölümüne giriyorsunuz. Buradan size uygun olanları alıyorsunuz arkadaşlar. Ve e, ikinci bir yöntem çekilişe katılıyorsunuz. Mesela çekilişe katılıyorum. Bakalım tekrar çekilişe katılabiliyor muyum? Bugün herhalde şanslı e, ya da bir özellik mi var anlayamadım. Bu kadar çekilişe izin verdi. Çekiliş tekrar yapıyoruz. Bakalım ne gelecek bu sefer. Aa, yirmi beş altın bonus kazandım. Bakalım geldi mi? Geri gelelim. Şuradan hemen en başa. yirmi yedi bonustayım. Önceki bonusum neydi onu hatırlamadım şimdi. Neyse bu kadar arkadaşlar. Kan, e, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa alt kısımdaki yorumları yazabilirsiniz. Ve e, kanalıma abone olursanız, şuradan kanalıma tekrar geçeyim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Ne kadar destek o kadar çok video gelir. Ee, tekrar teşekkürler. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.